Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Aracım Vectra C 2005. Gördüğünüz kontrol paneli, klima kontrol panelimiz. Bu panelde genellikle bu çevrilen olayda klimayı kontrol ediyoruz buradan. 1, 3, 5, 4 gibi gibi buradan ayarlıyoruz. Fakat bunlarda şöyle bir sorun oluyor ki bazen bunlar 1'den 3'e geçiyor. 4'e alıyorsun 3'e geçiyor. 5'e alıyorsun 6'ya geçiyor gibi gibi sorunlar oluyor. Ben paneli değiştirmeye kalktım aslında. Değiştirecektim. Baktım fiyatlar çok yüksek maalesef ki. Sıfırını bulmak zor, tedarikçiden almak zor. Bunda aklıma şu geldi. Ben genellikle kartlarda her zaman kontak spreyi kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Aklıma bu geldi. Paneli söktüm. Ve zaten çok basit sökmesi bunun. Yorumlara yazabilirsiniz aslında. Şu an bunu sökemem. Size tarif edebilirim oradan sökmek isteyen arkadaşlar için. Arkadaşlar karta kontak spreyi sıkın. Ben denedim. Bazen bu için pislik de olabiliyor veya bunun gibi sorunlar olabiliyor. Kontak spreyi sıkarak bu problemi giderebilirsiniz. Vectra C olan arkadaşlarımda özellikle bu problem kesin ve kesin var maalesef ki. Ve hepsini denedik bunu. Denedik, hepsinde de oldu yani. 10'da 9'unda olduğu, bir kişinin de kartında sorun varmış. Onun için olmadı ama çoğunlukla oluyor. Burayı çıkartıp hemen orada kartı görürsünüz. Orada kontak spreyi ile sıkarsınız. Güzelce temizlersiniz. Kontak spreyi zaten uçucu bir şeydir. Başka bir şey sıkmayın kesinlikle kartın üzerine. Elektronik karttır bu. Ve problemimiz anında çözüldü bizim. Siz de deneyebilirsiniz. Bu tür videolar için sürekli video paylaşacağım. Bütün araçlarla ilgili veya da gibi gibi. Abone olup beğenirseniz teşekkür ederim. Şimdiden desteğiniz için sağ olun.